Kirpiler, doğanın minik zırhlı savunma ustaları. Kirpiler, görünüş olarak sevimli ama aynı zamanda çok stratejik bir hayvan türüdür. Vücutlarının çoğunu kaplayan keskin dikenleri, onları pek çok avcıya karşı korur. Bir kirpi kendini tehlikede hissettiği anda adeta bir top gibi kapanır ve bütün dikenleri dışarı doğru sertleşir. Bu savunma sistemi doğadaki en etkili savunmalardan biridir. Kirpiler genellikle geceleri aktif olan, yani gececil, nokturnal canlılardır. Gündüzleri dinlenir, gece ise böcek, solucan ve küçük omurgasızlarla beslenirler. Bu açıdan doğanın böcek dengeleyicileri gibidirler. Bir kirpi gecede yüzlerce böceği yiyebilir. Bilimsel olarak kirpiler, memeliler sınıfına aittirler ve yaklaşık 17 farklı türleri vardır. Avrupa, Asya ve Afrika'da yaygın görülürler. Anadolu'da da kırsal bölgelerde, bağ ve bahçelerde zaman zaman karşımıza çıkarlar. Kirpiler aynı zamanda ekosistem açısından çok değerlidir. Çünkü hem toprağın hava almasına katkı sağlarlar hem de zararlı böcek popülasyonunu dengede tutarlar. Yani doğanın düzenini koruyan sessiz kahramanlardan biridir.